Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Sezona iyi bir başlangıç yapan Fenerbahçe, VavaCars Fatih Karagümrük'ü konuk edecek. Saat yirmide başlayacak karşılaşma T R T Radyo bir'den naklen yayınlanacak.
A E K Larnaka karşısında aldığı iki sıfırlık galibiyetle moral bulan Fenerbahçe gözünü tekrar Süper Lig'e çevirdi. Sarı lacivertliler dokuzuncu haftada VavaCars Fatih Karagümrük'ü ağırlayacak. Teknik direktör Jorge Jesus'un bu karşılaşmada da bazı oyuncuları dinlendirmesi bekleniyor. Sakatlığı bulunan Mert Hakan Yandaş'ın yanı sıra bireysel çalışmalarını sürdüren Luan Peres ve Joshua King bu maçta forma giyemeyecek. Kas ağrısı nedeniyle riske edilmeyen Arao'nun durumu ise belirsizliğini koruyor. Ligde son dört maçta üç beraberlik bir mağlubiyet alan VavaCars Fatih Karagümrük ise kötü gidişe dur demek istiyor. İstanbul ekibinde Efe Tatlı'nın sakatlığı bulunuyor. Ülker Stadyumunda oynanacak karşılaşmayı Atilla Karaoğlan yönetecek. yirmide başlayacak müsabaka T R T Radyo bir'den naklen yayınlanacak.
Fener Gümrük kapısında. İşte Jorge Jesus'un ilk on biri. UEFA Avrupa Ligi'nde hafta içinde A E K Larnaka'yı iki sıfır yenerek B grubunda liderliğe yükselen Fenerbahçe bu akşam Süper Lig'de sahne alıyor. Sarı lacivertler Ülker Stadı'nda VavaCars Fatih Karagümrük'ü konuk edecek. Maçın hakemi Atilla Karaoğlan olacak. Geçtiğimiz hafta derbide Beşiktaş ile deplasmanda golsüz berabere kalan Kanarya'da hedef kazanıp şampiyonluk yarışında bir engeli daha fire vermeden aşmak. Fenerbahçe Lig'de şu ana kadar oynadığı yedi maçta dört galibiyet, iki beraberlik ve bir mağlubiyetle on dört puan topladı. Rakip filelere yirmi gol gönderirken kalesinde ise sadece altı gol gördü. VavaCars Fatih Karagümrük ise sadece bir kez galip gelebildi. Üçer beraberlik ve mağlubiyet alarak altı puan elde etti. dokuz gol atıp on iki gol yedi. Sarı lacivertler hazırlıklarını dün akşam gerçekleştirdiği antrenmanla tamamlayarak tesislerde kampa girdi. Jorge Jesus'un ilk on birde yine değişiklik yapması bekleniyor. A E K Larnaka maçında yedek soyunan İrfan Can Kahveci, Ferdi Kadıoğlu, Joao Pedro, Enner Valencia, Serdar Aziz gibi isimlerin bugün forma giyme ihtimali oldukça yüksek. Bir süredir şans bulamayan Miha Zajc'ın da oyunun gidişatına göre süre alması güçlü olasılık. Fenerbahçe'nin ilk on biri ise şöyle. Savunmada Serdar Aziz, Gustavo Henrique ve Attila Szalai'den oluşan üçlü stoper tandemi. Sağ kanat bekte Ferdi Kadıoğlu, sol kanat bekte Alioski, orta sahada İsmail Yüksek'in oynaması bekleniyor. Önünde ise Miha Zajc'ın formayı kapması bekleniyor. Sağ kanatta İrfan Can Kahveci, sol kanatta Enner Valencia, ileri uçta ise Joao Pedro bekleniyor. Fenerbahçe'den parlayan yıldızına yeni sözleşme.
Jorge Jesus ile birlikte adeta yeni bir dönemin kapısını açan ve Fenerbahçe'de gösterdiği performansla milli formayı da ilk kez sırtına geçiren İsmail Yüksek şov yapmaya devam ediyor. Yönetim önceki gece Kadıköy'de oynanan A E K Larnaka maçının yıldızlarından biri olan yirmi üç yaşındaki futbolcunun çıkışını büyük bir keyifle izliyor. Ayrıca yönetim yıllık iki yüz elli bin T L kazanan oyuncuya jest yapmaya hazırlanıyor. Sarı lacivertli yetkililerin aylığı yirmi beş bin T L'ye denk gelen İsmail'in maaşında iyileştirmeye gitmek için kolları sıvadığı öğrenildi. Larnaka karşısında seksen dokuzla en fazla topla buluşan, altmış dört isabetli pas veren, sekiz ikili mücadele kazanan, beş top kapan ve on sahipsiz top kazanan oyuncu olan genç ismin sözleşmesi iki bin yirmi beş senesinde sona erecek. Genç oyuncu sezon başında üç yüz elli bin euro olan piyasa değerini iki nokta üç milyon euroya kadar yükseltti. Son gelen haberlere göre Sarı lacivertli yönetim başarılı oyuncuyu bu şekilde ödüllendirerek daha çok motive etmeye hedefliyor. Jorge Jesus'un bu sezon Avrupa maçlarının tamamında görev verdiği İsmail Yüksek, dev kulüplerin de dikkatini üzerine çekmeyi başardı. Özellikle İtalyan ve İngiliz ekiplerinin yakın takibi aldığı yirmi üç yaşındaki oyuncu için Ocak ayında Sarı lacivertlerin teklif beklediği gelen haberler arasında. İsmail Yüksek, Fenerbahçe'nin bu sezon Şampiyonlar Ligi önelemesinde iki maçta da ilk on birde sahaya çıktı. Genç oyuncu Avrupa Ligi'nde de beş karşılaşmanın tamamında az kadroda yer aldı. İsmail bu sezon Sarı lacivert formayı dokuz kez giydi. Bu mücadelelerde takımına bir gol katkısı sağladı. Jorge Jesus farkını gösterdi. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nin üçüncü haftasında A E K Larnaka'yı iki sıfır mağlup etti. B grubunda liderliğe yükselen Sarı lacivertlerde yüzler gülüyor. Kanarya Kadıköy'deki karşılaşmada baskılı, bol aksiyonlu ve pozisyonlu futbol oynadı. Fenerbahçe'nin oynadığı bu oyun camiayı mutlu etti. Skorun daha da artmasını yedi kurtarış yapan konuk ekibin kalecisi Kerem Piriç önledi. Kanarya UEFA Avrupa Ligi'nde elemeler dahil oynadığı yedi maçta beş galibiyet, iki beraberlik aldı. Sarı lacivertler UEFA kulüp sıralamasında doksan sekizinci sıradan seksen üçüncü sıraya yükseldi. Göreve geldiğinde Fenerbahçe Avrupa'da sıralamada çok aşağıda. Gruplara dördüncü torbadan katılacağız. Fenerbahçe'nin birinci torbada olması gerekiyor diyen Jorge Jesus şimdiden takımı on beş basamak yukarıya taşıdı. Ülke puanına da büyük katkı sağladı. Hedef A E K Larnaka'yı on üç Ekim Perşembe günü deplasmanda oynanacak karşılaşmada da yenmek. Deplasmanda rakibini yendikten sonra Sarı lacivertler ilk ikiyi garantileyecek. Sonrasında ise hedef gruptan lider olarak çıkmak. Hayallerde ise finale oynamak ve kupayı Türkiye'ye getirmek var.
Ali Koç'tan Jorge Jesus pişmanlığı. UEFA Avrupa Ligi'nde A E K Larnaka'yı çok etkili bir oyundan sonra iki sıfır yenen Fenerbahçe'de yüzler gülüyor. Sarı lacivertli camiaya uzun süredir özlenen havayı geri getiren teknik direktör Jorge Jesus taraftarların bir numaralı sevgilisi olmuş durumda. iki bin on sekiz yılında oturduğu başkanlık koltuğunda bir türlü istenen başarıları elde edemeyen Başkan Ali Koç da Jorge Jesus'la çalışmaktan oldukça memnun. Hatta Başkan Koç'un bu konuda büyük bir pişmanlıkta yaşadığı ortaya çıktı. Alınan bilgilere göre Larnaka maçının ardından Jesus'la bir araya gelen Ali Koç, keşke yollarımız ilk başkan olduğunda yani iki bin on sekiz yılında kesişseydi. Sizinle daha önce görüşmemek benim en büyük pişmanlığım ifadesini kullandığı öğrenildi. Başkan Ali Koç göreve geldiğinde Aykut Kocaman ile yollarını ayırmış ve Philip Cocu'yu teknik direktörlük koltuğuna oturtmuştu. Ancak ne Hollandalı hoca ne de daha sonra göreve gelen isimlerden hiçbiri Fenerbahçe'ye beklenen şampiyonluğu getiremedi. Jorge Jesus sadece takıma oynattığı futbol ve aldığı skorlarla değil, liderlik özellikleri ve taraftarlarla diyaloğu nedeniyle de Başkan Koç da büyük bir hayranlık uyandırmış durumda. Ali Koç, Jorge Jesus'un sezon sonunda biten sözleşmesini uzatmak için önümüzdeki günlerde resmi girişimlere başlayacak. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus tam bir motivasyon dehası. Bilinen tüm motivasyon tekniklerinden farklı olarak Samandıra'nın çehresini de değiştiriyor. Portekizli teknik adam kulüp binasında var olmasına rağmen antrenman sahasının kenarına da bir başka toplantı salonu yaptırıyor. Oyuncularıyla çalışma öncesi tüm toplantıları burada yapmaya başladı. Amaç antrenman öncesi saha kenarında sıcağı sıcağına uyarılarını yapmak, daha hızlı aksiyon almak. Jorge Jesus antrenman öncesi ve sonrası tüm toplantıları burada yapmaya başlayacak. Portekizli teknik adam ayrıca özel ses sistemleri kurduracak. Maçlardaki tribün sesini buradan oyunculara aktaracak. Kendilerini idmanlar sırasında da maç havasına sokmak istiyor. Fenerbahçe'de güneşli günler. Süper Lig'de geçen sezon İsmail Kartal yönetiminde önemli bir ivme yakalayan Sarı Lacivertler yeni döneme bir dünya markası olan Jorge Jesus'la başlamıştı. Portekizli teknik adamın gelişiyle takımda büyük bir transfer operasyonuna imza atılırken neredeyse baştan sona değişim yaşandı. Jorge Jesus takımını ligde sekizinci hafta sonunda bir maç eksikle zirvenin üç puan gerisine taşımayı başarırken Avrupa'da da önemli bir çıkışa imza attı. UEFA Avrupa Ligi B grubuna Dinamo Kiev galibiyetiyle başlayıp Rennes deplasmanından iki ikilik sonuçta dönen Jesus'un yönetimindeki Kanarya geçtiğimiz akşam A E K Larnaka'yı devirerek grupta birinci sıraya çıktı. Takım kadrosunun sık sık değişmesi, formasyonu sabit kalmamasına rağmen tam bir takım görüntüsü sergileyen Fenerbahçe taraftarlarını da memnun ediyor. Lig ve Avrupa'da yoluna dolu dizgin devam eden Sarı Lacivertler'de taraftarlar da üzerlerine düşeni yapıp tribünleri dolduruyor. Fenerbahçeli futbol severler Jorge Jesus önderliğindeki takımlarından bu sezon hem ligde hem de Avrupa'da kupa kaldırmasını bekliyor.